Malum günümüzde hepimiz teknolojik aletlere adeta bağımlı hale geldik ama acaba bu bağımlılık sağlığımızı nasıl etkiliyor? Ne gibi fiziksel rahatsızlıklar yaşamamıza sebep oluyor acaba? Teknolojinin sağlığımız üzerindeki etkilerini konuşmak üzere fizyoterapist Elif Akıncı stüdyomuzda bizimle birlikte. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Çok teşekkür ederiz. İyiyiz. Ee, doğru bir şey söyledim herhalde. Yani içinde bulunduğumuz yüzyılda e, teknoloji hayatımızın içinde ama bizim sağlığımızı da aslında farklı yönlerde iyileştiren ama aynı zamanda kötüleştiren etkileri de var.
Tabii çok doğru. Yani şimdi eskiden tekil olan bilimler, yani mühendislik bilimleri, bilişsel bilimler ya da biyolojik bilimler artık toplu şekilde kullanılmaya başlanmış vaziyette. Dolayısıyla evet, yani sağlık anlamında pek çok ilerlemeler kat edilmiş vaziyette bu bağlamda ama tabii teknolojiyi de nasıl kullandığımıza göre görece olarak değişkenlik gösteriyor bu işler.
Peki nasıl kullanmamız lazım aslında?
Şimdi şöyle, e, her şeyi yeteri kadar, yani belli bir süre e, dahilinde kullanırsak çok daha iyi olur.
Hı hı.
E, çünkü çocuklarda özellikle biz teknoloji adı altında kullanılan tablet, telefon ve televizyon gibi e, cihazlardan çok fazla dezavantaj görüyoruz sağlık anlamında.
Hı hı.
Bunları belki limitlemek onların yararına olur.
En çok çocuklar mı sizce etkileniyor?
Hem çocuklar hem de masa başı işi yapanlar e, özellikle aslında o dezavantajı daha sıklıkla yaşamakta.
Hımm. Eee, meslek grupları peki var mı? Masa başı dediğiniz için söylüyorum.
Meslek grupları, yani genel anlamda aslında söylemek lazım bunu. Masa başında yani bir bilgisayar programcısı olabilir ya da bir mühendis olur, doktor dahi olabilir. Yani e, masa başına çok bağlı kalmamak lazım.
Hı hı. Hımm, peki. Eee, ço çocuklarla ilgili olarak mesela ne gibi, eee, sınırlamalar getirildiğini getirilmesi gerektiğini düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, çocuklar ister istemez hem e, ödevlerini yapmak için yahut e, bilgisayar belki de oyun oynamak için çok fazla işte bilgisayarın ya da tabletin başında duruyorlar.
Yani pozisyonel bir şeyden bahsediyoruz bu arada, değil mi?
E, onu Tabii.
O
Yani oturdukları sandalye çok önemli. Yani kendilerini hem çok dik tutan, neredeyse işte sırt ve bel aksamı anlamında doksan derecelik bir açıyı sağlamaları gerekiyor.
Ergonomik, evet. Hı hı.
İşte diz ve uyluk arasında, yani bacak ve uyluk arasında yine doksan derecelik bir açıyı sağlamaları gerekiyor. Dik oturmak gerekiyor. Ekran tam karşılarında olmalı.
Hı hı.
Kullandıkları mouse ya da klavyenin dahi e, pozisyonları çok önemli bu bağlamda tabii ki.
A! Dikkat ediliyor mu peki sizce?
E, hayır.
Hımm.
<chuckles> Yani ister istemez bozuluyor. Çünkü biz e, şuna alışkın bir yapıdayız. Yani e, ister oyun oynayalım, ister ders çalışalım, istersek iş yapalım.
Hı hı. Hı hı.
E, o bir saat sürmüyor. Yani üç saat birden bir anda kendimizden geçercesine yaptığımız için her işi ister istemez masaya çok bağımlı hale geliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela siz şimdi oturuştan falan bahsettiğiniz için ben çok şey gözümün önüne, eee, geliyor.
Hı hı.
Hazır o yeri gelmişken onu da konuşalım. Tabii ki ister istemez sadece çocuklarda değil, büyük yani, eee, yetişkinler için de aynı şey geçerli. Şimdi masada eğer masa başında bir iş yapıyorsanız bir de, eee, insanlarla etkileşim halinde olmanız gereken bir meslek yapıyorsanız tam düz oturduğunuz yere bilgisayarınızı çok da fazla koyamıyorsunuz. Yanlış mıyım?
Hı hı.
Şu tarafa, siz söylediğiniz için söylüyorum, bu tarafa doğru koyuyorsunuz. Bir kere, eee, sandalyede düz oturuyorsunuz ama, eee, atıyorum klavyeyi işte ya da işte şeyi, mouse'u kullanabilmek için işte ge- dönmeniz gerekiyor ya da monitöre bakmak için, değil mi?
Hı hı.
Yanlış mıyım? Başka bir şekilde oturuyorsunuz.
Eee, yok, çok doğru söylüyorsunuz ama bu alışkanlık aslında.
Yani bunlardan mı bahsediyorsunuz aslında? Ha.
Olması gereken gerçekten tam karşısında olmak.
Hımm.
Eee, mouse'un, eee, kullanım açısı dahi mesela içe ya da dışa doğru olmamalı. Aynen. Mouse parmakların, eee, altında tamamen karşıya bakar bir pozisyonda olmalı ki omuz içe ya da dışa dönmesin.
Hı hı.
Eee, uzun süreli kullanımlarda biz ona kümülatif travma deriz.
Hı hı.
Emm, omuzda, eee, bir problem oluşabilir ya da el bileğinde sinir sıkışmaları, karpal tünel gibi. Bunlara rastlayabiliriz.
Peki.
Önemli.
Şimdi bileğim ağrıdı siz söyleyince, değil mi?
<chuckles>
Söylediğiniz her şey ağrı.
Ya, öyle oluyor ister istemez.
Parmaklarım falan ağrıyormuş gibi geldi yani psikolojik olarak gerçekten.
<chuckles> Ama maalesef öyle. Yani şimdi, eee, overuse dediğimiz bizim bir işi sürekli tekrarlamakla alakalı, eee, bir durum bu.
Hı hı.
Yani siz kü belki bir tornavida ile bir şey sıkıştırıyorsunuz ama bunu yapan bir usta ise, eee, on sene boyunca bu, eee, hareketi sürekli yani tekrarlayan bir biçimde yapıyorsa onun el bileğinde bir şey oluşmama olasılığı çok düşük.
Hı hı. Her gün yapıyor, doğru. Hımm. Peki buna karşı ne yapabiliriz?
Şöyle, eee, yüzde yüz zaten egzersiz öneriyoruz. Yani düzgün egzersizler öneriyoruz. Kişinin bir kere hangi bölgeyi daha fazla çalıştırıyor ise, ister işiyle alakalı ister, eee, öğrenciyse işte, eee, oturma pozisyonuyla alakalı kullandığı bölgeyi daha kuvvetli hale getirmesi şart.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu el bileğini çok kullanan bir insanın el bileğini kaslarını daha kuvvetli tutması lazım.
Hı hı.
Eee, masa başında çalışan bir insan için sırt kaslarını daha kuvvetli tutması lazım ki öne eğilmesin.
Hı hı. Hı hı.
Bunu bir alışkanlık haline getirmesin gibi.
Hı hı.
Yani egzersiz hayatımızın bir parçası olmak zorunda. Özellikle teknolojik cihaz kullanıyorsak.
Hımm. Eee, bu rahatsızlıklara karşı önlem almak için b- neler yapabiliyoruz peki?
Hı hı. Önlem almak için az önce söylediğim gibi s- egzersiz, ancak o egzersizi de, emm, elbette aslında, eee, probleme yönelik bir şey olması gerektiği için bir fizyoterapist, eee, gözetiminde yapmak her zaman daha, eee, iyidir.
Antrenman, yani evet. Hı hı. Hı hı.
Yaptığınız işe yönelik yahut işte oturma pozisyonunuza yönelik yahut kas iskelet sisteminde bir probleminiz varsa onun tespit edilip ona yönelik bir şekilde çalışılması her zaman daha büyük avantajdır.
Şimdi sözüm meclisten dışarı tabii, bütün benim arkadaşlarım beni yanlış anlamasınlar ama siz şimdi söylediniz diye hemen belki size de tanıdık gelmiştir. Spor, yani bir herhangi bir, e, spor salonuna gittiği zaman, e, kaslarını güçlendirecek antrenmanlar yaparlar mutlaka büyük bir ihtimal ama sizin danış, yani gelenler, danışanlar daha çok spor sakatlıklarıyla da gelmiyor mu zaten, değil mi?
Hı hı. E, tabii.
Hı.
Yani, eee, şimdi her, ımm, evet, yani şimdi, eee çok iyi bir bir kere postür analizi, eee, ilaveten, emm, Bu antrenmanı, antrenman programını yazan kişinin çok iyi anatomi, fizyoloji ve biyomekaniği biliyor olması gerekli.
Yanlış antrenman ya da öyle mi demek lazım? Tam olarak ne demek gerektiğini de çok da fazla bilmiyorum. Tabii.
Eee, o değerlendirme sonrasında da işte vücudun sağ tarafı başka bir egzersiz yaparken sol tarafı başka bir egzersiz yapmak durumunda oluyor olabilir.
Hımm.
Onları dahi izole ederek çalıştırmak gerekir. Eee, onun için de bir sağlık, eee, çalışanı ya da profesyonel gözetiminde yaparsak çok daha, eee, iyi olacaktır.
Tamam, peki mesela işte az önce oturduğumuz, işte gösterdiğimiz, eee, ş- bir ortamda çalışmak durumundayız.
Hı hı.
Düzeltemiyoruz, düzeltemedik filan. Eee, çeşitli eğrilikler oluştu vücudumuzda.
Hı.
Hangi aşamada farkına varılıyor bir kere? Eee, erken aşamada değil, bayağı geç kalındıktan sonra herhâlde farkına varılıyordur diye düşünüyorum.
Şöyle, şimdi bu tarz eğrilikler eğer çocuklardan bahsediyor isek, eee, adolesan deriz genelde.
Hı hı.
Küçük yaşta, yani on yaşından sonra ebeveynler kesinlikle, eee, gözetmen olmalı çocuklar adına.
Hı hı.
Yani, eee, ne yapabilirler, yani neyi gözleyecekler peki? Omuz farkı mesela. Yani bir omuz daha yukarıda, bir omuz daha aşağıdaysa bu omurgada bir eğriliği, eee, ifade ediyor olabilir.
Biz kadınların mesela çanta taşımaktan kaynaklı en çok görülen herhâlde.
Mesela evet, çok haklısınız. Yani bir omuza mesela takıyoruz, o omuz kasları yukarı kalkıyor ister istemez ve ağır olmasa dahi taşıdığınız çanta omurgayı bir tarafa eğerek bunu kullanıyorsunuz.
Fiks, evet.
O da bir, emm, sonradan oluşan belki bir eğrilik yaratabilir. Dolayısıyla, eee, hani, evet, erken davranmak bu bağlamda çok önemli. Eee, ne kadar erken farkına varılırsa ister yetişkinde ister çocuklarda daha kolay, eee, geriye dönüş, eee, sağlanabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ancak şimdi örneğin skolyoz gibi dediğimiz, emm, işte üç boyutlu bir takım omurga, eee, eğriliklerinde belli dereceler söz konusu.
Hı hı.
Yani kırk beş derecenin üzerine çıkarsa hekim tarafından çok, eee, yüksek ihtimal operasyon önerilir.
Hımm.
Yahut kifoz dediğimiz kamburlukta yetmiş, eee, elli beş ila yetmiş, eee, arası genellikle yine, eee, operasyon önerilir.
Hımm.
O noktara, o noktalara çok fazla, eee, gelmemek, işte olayları biraz daha büyütmemek gerekir.
Hı hı.
O nedenle aslında biraz daha önleyici, eee, şeyler, eee, anlamında, eee, spor yapmak ya da egzersiz yapmak, eee, daha elverişli olacaktır.
Hımm. Şimdi ben mesela ko çanta kadınlarda çanta filan dedim ama şimdi sonra, eee, stüdyomuzda erkekler de var. Onlarda da galiba şey de oluyor, eee, teknolojiden daha basit, daha küçük şeylere geldik ama kusura bakmayın. Eee, arka ceplerine koydukları cüzdan mesela, yanlış mıyım, değil mi?
Hımm.
Böyle hani oturuşu, eee, değiştirecek.
Tabii. Etkiler. Çünkü şöyle, hemen mantığını anlatayım, çok güzel bir soru oldu. Eee, genelde çünkü kadınları hep konuşuyoruz bu noktada.
Evet.
Eee, bir tarafta cüzdan taşıyorsa kişi ve bu pozisyonda çok uzun saatler geçiriyor ise bir kalça diğerine nazaran daha yukarı kalkar.
Da yüksekti.
Kalça nereye bağlı? Tabii ki lomber dediğimiz bel bölgesine bağlı, oradaki omurlara.
Bel.
Hemen lomber bölgede bir eğrilik oluşur.
Hı hı. Ya da bağıra bakılırken yamuk oturuyor olabilir.
Eee, ve yukarı kadar çıkar o.
Hı.
Yukarı kadar çıkar. Sonra torakale ilerler, yani sırt bölgesine. Orada sekonder dediğimiz ikinci bir eğrilik oluşturabilir.
Hı hı.
Ve bu sadece bakın çok basit bir alışkanlık.
Bir cüzdan, evet, aynen öyle.
Alışkanlık. Ama alışkanlıklar, e, bu tarz sağlık problemlerine evrilebiliyor.
Eee, peki mesela bence herhâlde en önemlilerden bir tanesi de, eee, doğru yere başvurmak, değil mi? Az önce şey yaptığımız gibi, söylediğimiz gibi atıyorum biraz kaslarımı, duruşumu düzelteyim, biraz sırt kaslarım, eee, az önce nasıl dedik spor salonuna gidiyor olabilir, işte duruşumu düzelteyim diye, eee, spor salonuna gidiyor olabilir.
Tabii.
Ki zaten hemen, eee, ilk fark eden şey de aslında spor yapmaya başladığımızda duruşumuzun düzelmesi değil mi?
Bir dikleşmek, tabii.
Evet, dikleşmektir. O böyle ilk te ilk tedavi kendimiz yapmaya çalışırız genelde.
Hı hı.
Eee, ama, eee, belki de yanlış teşhis konmuştur bize diye söylüyorum. Doğru yere gitmeyi nasıl tavsiye edersiniz?
Doğru yer anlamında aslında şöyle, eğer sırtınızda bir ağrı varsa, boynunuzda bir ağrı varsa, genelde ağrı ya da acıyla belli eder çünkü problem kendini vücutta.
Hı hı. Hı hı.
Bir kere öncelikle hekime gitmek lazım. Yani direkt spora yazılmak yerine gerçekten bir probleminiz mi var?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Var ise zaten bir tanı konacaktır. O tanı doğrultusunda gerekli hani yönlendirmeler yapılacaktır. Ama hayır ben sadece spor yapmak istiyorum, bir problemim olduğunu düşünüyorum diyen insanlar olabilir. O noktada da bir analiz yapmak gerekecektir. Kişinin anatomisi ya da fizyolojisine göre, e, omurgasının yönüne göre, şimdi belli kaslar uzuyor, belli kaslar daha kısa kalıyor. E, vücudun ön arka yüzeyi ya da sağ sol yarısında bir kas kuvveti imbalansı oluşuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yazılacak programın da eşitsiz olması gerekir ki eşitlik sağlanabilsin.
Hı hı. Hı hı.
Bu noktada, e, esas fizyoterapist devreye girer aslında.
Hıı. Güzel. Yani şey gibi aslında, işte atıyorum spora gitti, işte beli ağrıyor. Eee, eee, tamam ağırlık kaldırmayalım bugün ama, eee, atıyorum kırk dakika yürütmek gibi mesela ba şeyin üzerinde, değil mi? Ya bunlar da atıyorum sonuçta dize yük binecek, sonra o da bir bele bindirecek filan gibi aslında sağlıklı bulmadığımız bir şey.
Tabii. Eee, şimdi koşu bandı zaten Burcu Hanım şey, treadmill, eee, çoğu ülkede aslında çok sıcak bakılan bir yapı değil. Diz eklemini gerçekten, yani daha çok aslında ne diyorlar artık, yani yeni trend, eee, açık hava yürüyüşü, eee, ya da işte gerçekten amortisör görevi gören hani farklı yay, şu, şu, C şeklinde olan, eee, evet onlar kendi motoru gibi, evet.
Daha alternatifleri yapılıyor, aynen. Hı hı. Çı evet, aynen. Kendi motoruyla dönen diyelim. Hı.
O tarz şeylerde belki kullanmak, eee, biraz daha, eee, sakatlanmayı minimalize edecektir.
Mesela pilates, yoga, eee, yüzme filan.
Pilates ve yoga çok güzel. Yani bakın gerçekten onlar en, e, belki de, e, iyi egzersizler.
Hı hı.
E, çünkü gerçekten hani sakatlanmanın minimal olduğu şekilde sizi, e, hem kuvvetlendiriyor hem de daha sıkı hale getiriyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ama hani yakın temas sporları olsun, yoğun, e, işte kardiyo olsun ya da çok yoğun ağırlık idmanı olsun, bunlar, e, çok daha, e, dikkatli yapılması gereken egzersiz modelleri.
Hı hı. Hımm. Ben mesela şöyle bir şey, kendim yine söyleyeyim. Eee, b- burada elimden geldiğince işte yol göstermeye, eee, yeni bir fikir, eee, vermeye çalışıyoruz tabii ki programda ama ben kendim de biliyorum. Siz kendiniz de yaşıyorsunuzdur. Kendim de çok yaşadığım için söyleyeyim size. Ben haftanın beş günü spor yapıyorum ve düzenli olarak da o osteopata gidiyorum.
Hı hı.
Ama mesela, eee, beş günü spor yaptığım yere gitmek bana batmıyor ama osteopata giderken yanlış mıyım?
Doğru, çok doğru. Yani insan, evet.
Ya ben yalnız değilim bence, yanlış anlamayın. Ben kendimi de yerdiğim bir yer burası aslında.
Yok, çok doğru. Maalesef, yani maalesef diyelim, aynen.
Eee, koşa koşa mesela spor salonuna gidiyorum. Eee, çünkü neden? Onu da söyleyeyim. Ben kendimi çok dinleyen, inceleyen ya da bir şeyi neden yaptığımı çok, eee, çabuk anlayabilen bir insanım.
Hı hı.
Çünkü neden? Spora gittiğim zaman etkisini hemen görüyorum.
Hı hı.
Ama osteopata yani işte ya da fizyoterapiye gittiğim zaman, fizik tedaviye gittiğimde etkisini çok hemen görmüyorum ya. O bir süreç ya, bir iyileşme süreci aslında.
Şimdi ama zaten dokunun iyileşmesi, yani iyile, bakacak olursanız bir dokunun gerçek anlamda iyileşme süreci altı ay ila sekiz aydır.
Evet.
Yani hani zaten beklenti maalesef bizde şu var, bana gelen hastalardan da biliyorum.
Hemen iyileşeyim.
Yani omurgamda bir eğrilik var, e, on günde iyi olur muyum? Ya da e, önden bir pazarlık alıyoruz mesela yüzde kaç bilmiyorum. <laughs> Yani bunu bilmem mümkün değil ve disiplinli ve e, istikrarlı olacaksınız.
Evet. Kesin, şüphesiz. Şüphesiz.
Yani herkese söylediğimiz bu, istikrarın sonucu her zaman başarıdır.
Hı.
Yeter ki siz istikrarlı şekilde bu işleri yapın, e, gerisini de bırakın yani vücut kendi kendine onarır çünkü.
Hı hı. Nedir mesela şöyle bir şey, bu pazarlığı ben sizinle yapayım hemen.
<chuckles> Ya şöyle oluyor, e, en, en sık rastladığım,
Mesela haftada bir geleceksiniz ama altı ay. Yani bunu bana yapın. Siz daha değil, daha doğrusu siz bu iyiliği kendinize yapın mı diyorsunuz mesela, nedir?
e şimdi şöyle, şimdi eğer ameliyat safhasında bir eğriliği yoksa kişi gerçekten geri dönebilecek bir moddadır ve ameliyata gelmemek en büyük maharettir.
Hı hı. Hı hı. Bravo, doğru.
Dolayısıyla e, onu ne kadar çok çalışırsa, yani verdiğimiz egzersiz ya da programı e, o kadar bu işin önüne geçmiş olacak.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey oluyor, az önce söylediğiniz gibi zul geliyor insanlara.
Hı.
Merkeze bir saat geliyor kişi örneğin.
Hı hı.
E, kalan yirmi üç saat benim bir saatte yüklediğim her neyse onu çok kolay yıkabilir. Yıkmaması gerekir ki işe yarasın.
Şimdi siz söyleyince <laughs> bravo, tamam, ben şimdi kendimi daha yeni yeni düzenli olarak haftada bir gitmeye ama şimdi ev ödevi yapmadığımı hatırladım.
Şimdi bu bir disiplin işi. <chuckles>
Balonla nefes alıp vermem <laughs> tabii ki.
İlla vermiştir. Aynen. <chuckles>
Şimdi siz söyleyince farklı.
Muhakkak vermiştir.
Tabii en basitini yani bir şey yapmam da gerekmiyor bu arada, yanlış anlaşılmasın.
Aynen. <chuckles>
Yani yatmadan önce kalkma diye. Bir balon antrenmanım var benim yani tamamen bana çok iyi geleceğini ama
Ama işte akciğer volünter hacmini geliştiren bir şey o. Yani onu yapmadıktan sonra problem.
ödev vereli on beş gün oldu.
<chuckles>
Bugün yapacağım en azından, onu söyleyeyim.
E, gün, günün sonunda şunu da sorabilirsiniz osteopatınıza. E, ben kaç seanstır geliyorum olmadı. O da diyecek ki niye olmadı? İşte böyle oldu.
Ödevlerini yapıyor musun?
<chuckles>
İzlemiştir şimdi. <laughs> Eline koz vermiş olduk. Çok çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ee, hem sohbetiniz için hem de sorularımıza sabırla cevap verdiğiniz için diyeyim.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sağ olun. Efendim sohbetimizin sonuna geldik ama programımız devam ediyor biliyorsunuz zaten, bizden ayrılmayın lütfen.